Arıyorum açmıyor. Hastanedeler herhalde. Hele dur. Dur. Dur sen. Alo Davut. Buyur babam. Aradıklarımız Üsküdar'daki hastanelerden birinde şu an. Adamlarını sal bakalım. Tek tek bütün hastanelere baksınlar. Bulun şunları bana. Emrin olur babam. İçeride ortamı hazırladık. Arka değil, kalın gelin. Tamam. Daha iyi misin Füsun teyzem? Biraz daha iyiyim Eylemciğim. İyi. i̇yi. Sarp'ı da aradım, geliyor şimdi. Onunla birlikte döneceğiz, tamam? Tamam canım. Ben de o sırada isterseniz işlemleri halledeyim. İyi olur ya. Şu kimliğimi ver versene ne olur. <laughs> Hemen geliyorum. Hastanın beyin tomografisi çekilecek. Gerekli mi oğlum? Hoca istedi. E, tamam Füsun teyzem, hadi gel bir baksınlar. Hayda. Şişt. Hemşire Hanım, burada bir abla vardı. Ner nereye gitti gördünüz mü? Çıkmışlardır. Ne demek çıkmışlardır ya? Demin buradalardı. Allah Allah. Ya nereye gitti ki bunlar? Bye. Oyuncu, ne oldu? Abi yoklar. Lan nasıl yoklar? Bilmiyorum abi, az önce buradalardı. Pardon, Füsun Yılmaz'ı arıyorum. Oğluyum da ben. Arkadaşla beraberlerdi. Bir de yanlarında genç kız vardı. Az önce tomografiye gittiler. Ee, hangi katta? Bir alt kat. Füsun Yılmaz tomografi için geldi mi? Bakalım hemen. Yok hayır gelmemiş. Abi nerede bunlar? Abi de mi öyle şeyler ya Ben ne yaptım ya Ben niye onları yalnız bıraktım ki Ya kimsiniz ya siz Bırakın bizi Görmüyor musunuz hasta